Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Ramazan Risalesine devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hem Cenâb-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var. Cenâb-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenâb-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretinde halk ettiği ve bütün envai nimeti o sofrada min haysu la yehtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor.
Hem Cenâb-ı Hakk'ın rububiyetine bakar hikmetleri var cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay maşallah. Rububiyet terbiye edicilik demek. Rab Allah'ın terbiye eden ismi. Allah bizi terbiye etmiş. Hakikaten dün birer damla su idik. Bugün ders okuyoruz, ders dinliyoruz. Dünkü yumurta bugün uçuyor. O da terbiye. Yumurta uçuyor. Elin dokunmasan yumurta kımıldamaz yerinden. Ama 21 gün süre ve belli bir ısıda terbiye görüyor ve uçuyor. Onun terbiyesi rububiyet. Onun içine kuşun bütün planını koyan Cenâb-ı Hak ruhumuzu da terbiye etmiş. Ruhumuzun hissiyatlarını terbiye etmiş. Kalbimizi kendisine muhatap olacak şekilde terbiye etmiş. Bütün mahlukatın şükürlerini kendi şükründe takdim edecek şekilde terbiye etmiş. Bütün bunlar ruhun terbiyesi oluyor yiğitlerim. Bedenimize bakıyoruz, baştan sona göremediğimiz en küçük hücremizden, görebildiğimiz gözlerimizden, kulaklarımıza kadar her şeyimizde dengeli bir rububiyet var. Ahseni takvim bu yiğitlerim. Hem ruhun istidadının mükemmelliği hem de bu bedenin o ruha münasip yaratılışı. Çevremize bakıyoruz, Allah toprağı terbiye etmiş, odunu terbiye etmiş. Envai çeşit, yani sayısız ve şuurumuzun eremeyeceği kadar nimetleri o oduna takmış. Güneş ayrı terbiye görmüş, ayrı ayrı terbiyeden geçmiş. Dünya ayrı terbiyeden geçmiş. Hava ayrı terbiyeden geçmiş, su ayrı terbiyeden geçmiş. Bütün mevcudat ayrı ayrı terbiyelerden geçmiş. Bir de bir terbiye var.
Allah Celle Celaluhu insanı, sadece insanı kendi rububiyetine bir mikyas yapmış. Sen de sana izin verdiğim daire içerisinde mevcudatı sen de terbiye edebilirsin diyor. Nasıl yani? Şöyle bir masa yapabilirsin, sen de lamba yapabilirsin, sen de bir ev yapabilirsin. Benim kainatı yaptığım gibi bu da ene rasadıyla onları görebilmek için Allah bize bir anahtar veriyor, anahtar külçesi veriyor. Rububiyeti mutlakayı görebilmek için bize de bu manada bir özellik vermiş. Biz mutlak bir rububiyet yapmıyoruz. Zahiri bir rububiyet var ama Allah bize burada bir şeref vermiş. Hani mesela 10 tane balığın içinde bulunduğu bir akvaryuma bakıyoruz. İşte yine Allah'ın verdiği yemleri onlara veriyoruz. Suyunu değiştiriyoruz. Bu da bize bir ölçü. Allah bütün okyanuslardaki balıkları ve varlıkları hem yaratmış, hem rızıklarını veriyor, hem onların hayatlarını devam ettiriyor. Onları besliyor ve terbiye ediyor. Mavi balina dişisi 47 ton kadar. Erkeği 70-80 tona kadar ulaşıyor. Boyları 20 metre, 25 metre, günde 1,5, 2,5 hatta 3,5 ton günde yem tüketiyorlar. Koca bir gemi düşünün, o canlı. İşte Allah'ın rububiyeti. Adam 100 kilo ama ağzındaki dil 100 gram gelmez. Ama 100 kilonun içerisinde o dilin yaptığı vazifeyi yapan ikinci bir et parçası yok. Onu özel terbiye etmiş. Bütün yeryüzündeki nimetlerinin tadını alabilecek şekilde terbiye etmiş. Dokunduğu anda mesela diyor bu kividir, bu Antep baklavasıdır. Hem tanıyor hem tartıyor. Mesela bu az tatlı, bu çok tatlı, bu ekşi, bu mayhoş kelimelerle ifade edilemeyecek şekilde tat ve koku çeşitleri var yiğitlerim. Burun ayrı terbiye görmüş. Mesela kalbimiz ayrı terbiye görmüş. Kasılıyor, gevşiyor, kasılıyor, gevşiyor. Bir gün siz elinizi öyle kasıp sonra açın. Ertesi gün biraz zor yaparsınız. Kalp bir ömür boyunca bu hareketi yapıyor. Sadece kasıp gevşemiyor. Bunun arkasında ne kadar sistemler çalışıyor. Görmemizde, işitmemizde hassas ölçüler var yaşamamız için.
Hem insanın hayatı içtimaiyesine hem hayatı şahsiyesine hem nefsin terbiyesine cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay idi maşallah. Ramazan'da olan bu ibadet iklimi bir nimet. Senede bir ay suç işleme oranları azalıyor. Asayiş nefes alıyor. Hırsızlıklar daha azalıyor. Günah yuvaları mesailerine ara veriyorlar. Meyhaneler camlarını asıyorlar. Ramazan-ı Şerif dolayısıyla kapalıyız. Şeytanlar zincirleniyor.
Cenâb-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenâb-ı Hak zemin yüzünün bir sofra-i nimet suretinde halk ettiği cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay maşallah yiğidime. Devamı şöyle: ve bütün envai nimeti o sofrada min haysu la yehtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Bu dersi tam anlamak için meleklerle arkadaş olmak lazım yiğitlerim. Dünya güneşten kopmuş bir ateş parçası, soğumaya başlamış, güneşin etrafında dönüyor. Atla bütün safhaları dünkü ateş parçasından şimdi domatesler, patatesler, üzümler, ilahir. 1.600.000 tür canlı var. Hepsi dünkü ateş parçası iken bugün bu hale almış. İşte bu bir terbiyedir. Cenâb-ı Hak ateşi terbiye ediyor, toprak yapıyor, ateşi terbiye ediyor, su yapıyor, toprağı suyu, ışığı terbiye ediyor, bitki yapıyor. Rububiyet bu yiğitlerim. Kemali rububiyet sonra ne yapıyor? Eğer hayvanlar olmasa bunlar rızık olmazlar. Sadece Allah'ın birer eseri olurlar. Bunları bir başka grup yiyecek ki bunlar rızık olsunlar. Sonra Cenâb-ı Hak ne yapıyor? Rızka muhtaçları terbiye ediyor. Öyle terbiye ediyor ki onlar bu rızıklardan faydalansınlar. Sonra insanları terbiye ediyor. Öyle terbiye ediyor ki hayvanlardan faydalansınlar. Sadece rızık değil, kimine binsinler, kimini sürsünler, kimini salsınlar. Rububiyet bu. Yeryüzünde bu terbiyeyi unutabiliyoruz. Biz doğduk işte domatesler, patatesler, üzümler, armutlar. Bu daha önce ateş parçasıydı, su oldu, toprak oldu. Bunlar nasıl oldu bunları düşünemiyoruz. Ramazan'da bu terbiyeyi hatırlıyoruz yani. Yemek önümüze geliyor, yiyemiyoruz. Niye? Bizi de Allah terbiye etti, onları da Allah terbiye etti. Bize müsaade etmiyor yememizi. Bitti. Allah'ın rububiyetini hatırlıyoruz iftar sofrasında. Rububiyet var, terbiye edicilik ama o rububiyet içinde bir rahmaniyet var. Rahman'ın en zahir manası rezzaktır diyor Üstad Hazretleri. Cenâb-ı Hak dünyada her şeyi bir sofrayı nimet halk etmiş. Her taraf nimetlerle dolu. Bir nimet sofrası gibi ama bunları kimini topraktan kimini odundan çıkararak ikram ediyor. Bu rububiyet içine rahmaniyetini ve rahimiyetini, şefkatini koymuş. Çünkü şefkat etmeyen vermez. Üstad Hazretleri Ayet-i Kübra'da annenin sütünü anlatırken o sütün orada oluşması Cenâb-ı Hakk'ın rahmetini gösterdiği gibi o sütten daha latif, daha şirin, daha güzel sinesine taktığı rahmet ve şefkatini ve merhametini nazara veriyor. Burada da hem kemali rububiyeti var, o nimetlerde gösterdiği Cenâb-ı Hakk'ın. Bir de hem rahmaniyetini hem de rahimiyetini gösteriyor.
İnsanlar gaflet perdesi altında, esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor cümlesini açar mısın Güldere?
Hay hay maşallah yiğidime. Esbaplar yani sebepler, işte bahar geldi, yağmurlar yağdı, çiçekler açtı, otlar bitti. Hani esbab dairesinde ama yağmur niye yağıyor? Niye bahar geliyor? Dünya niye bu kadar eğimle dönüyor? Hani dik dönse mevsim olmuyormuş. Baharın gelmesinin sebebi ne? Dünyanın eğimi. Öyle diyorlar. O eğim olmasa mevsim olmuyormuş. Mevsimin sebebi eğim. Hiç elmaları, armutları eğime verebilir misiniz? Ne ayıp şey. Elmalar nereden oldu? Eğimden oldu. O sebebi o çünkü. O olmasa olmuyor çünkü. Belli ki çok basit sebep. Yani yeryüzü tenteneli bir perde. O perdenin arkasında Esma-i İlahiye'yi, Allah'ın icraatını, Allah'ın rububiyetini hemen görmemiz lazım. Yani siyah bir perde gibi olmaması lazım. Arkasındaki manayı gizlememesi lazım. Bizim bakış açımızla alakalı bir şey. Gaflet kalınlaştırıyor, tefekkür şeffaflaştırıyor. Mesela oyun sunumları yapılıyor. Bir perde iniyor. O sunum yapılırken gelen seyirciler yahu şu sunum yapılacak perdeyi bir tefekkür edeyim diye gelmiyor kimse. Bir arabanın içinde giden adamlar herkes cama bakıyorlar. Dikkat edin, kimse cama bakmıyor. Televizyon izleyenler mesela yahu bu ekran nasıl bir ekrandır diye düşünüp bakan yok. Belki bazen sinekler konuyor ekranın farkına, o zaman varabiliyorlar. Yani aslında ağaçta sunum yapılan bir perde gibidir yiğitlerim. Sinema perdesi gibi diyor ya üstadımız. Arabanın camı gibi mesela o ağaca takılıp kalmamak, o ağacın arkasındaki manayı keşfetmek lazım. Demek ki Cenab-ı Hak yeryüzünde rububiyetini, rahmaniyetini, rahimiyetini ilan etmek için bu şekilde perdeliyor nimetlerle. Demek ki bu gaflet perdesi tefekkürle aşılabilir. Esbab dairesi de itikat dairesi ile ortadan kaldırılabilir. Evet, sebepler ama tenteleli bir perde gibi, şeffaf bir cam parçası gibi arkasında Cenab-ı Hakk'a bakan bir ciheti isnadı hemen göstermesi lazım. Ama bu normal şartlarda olmaz. Bir ameliyat lazım. Zihnini ameliyattan geçirmesi lazım. Bu da tefekkürle olur. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.